Can feel the scratches getting deeper. When you scream out my name, you want more, yeah.
Son olarak Kaan Urgancıoğlu'yla Sen Yaşamaya Bak adlı filmde başrolü paylaşan Aslı Enver, geçen haftalarda abisinin yaşadığı Meksika'da bir restoran çıkışı magazin altı kamerasına takıldı.
서로를 불러왔던 것처럼 내 혈관 속 DNA가 말해줘.
Aslanım, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun, iyice yanmışsınız.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl geçti tatil?
Vallahi güzeldi. Güzeldi. Teşekkür ederim.
Enver'in Halit Ergenç'le kamera karşısına geçtiği Babil dizisinin ardından ekrana yapacağı yeni projesi merak konusu olmuştu.
Proje var mı hani hazırlıklı?
Yani şu an bahsedebileceğim bir şey yok. Henüz anlaştığım bir şey yok. Bakıyorum, görüşüyoruz.
Ünlü oyuncuya yemek yediği restoranda Acun Ilıcalı'nın da olduğu hatırlatıldı.
İçeride Acun Bey'le mi oturuyordunuz? Hani değişik bir proje.
Ha yok, hayır.
Hani Acun Bey de gelmiş de biz de öyle bir duyduk da.
Ha yok, görmedim. Biz arkadaşlarlaydık.
Aslı Enver'in yeni aldığı arabası da dikkat çekti.
Hayırlı olsun yeni arabanız da diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki şey olarak düşündüğünüz bir rol falan var mı? Hani beklediğiniz?
Hayırlısı ya böyle şeyler. Güzel bir şey gelirse yapacağım tabii ama şu an henüz anlaştığım, tam içime sinen bir şey gelemedi diyeyim.
Oldu efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Hayvansever kimliğiyle tanınan ve doğa dostu olan Enver'in elektrikli olan yeni arabası için 1 milyon 900 bin TL'yi gözden